Nenem nerede?
Vallahi bilmiyorum. Dışarıya da baktım ama yoktu.
Allah Allah.
Neyse geç kalmayalım. Hazır mısın?
Evet. Hiç bu kadar hazır olmamıştım.
İyi, hadi o zaman. Canım, biz çıktık.
Tamam canım. Adliyenin önünde görüşürüz.
Abi, ben bırakayım mı?
Yok kardeşim, ben giderim, sen işine bak.
Vallahi bir işim kaldı mı onu da bilmiyorum da. Fikret abi de niye İstanbul'da oldu?
Ya Doruk, ne diyeyim bilmeyeyim ki kardeşim ya. Yani istersen burada kal, istersen İstanbul'a dön. Gönlün ne istiyse onu yap.
Tamam abi.
Geldi.
Hadi Allah'a emanet olun kızım benim.
Sen de amcacığım. Cümlemiz.
Amin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay Ali bu ne?
Ne oldu?
Deodorant mı sıktın sen?
He.
Ay içim kalktı, bir kısmını da şişede bıraksaymışsın. Açsana camları, aç.
İyi misin?
İyiyim.
Gideyim mi?
Gidelim gidelim.
Abla biz çıkıyoruz. Masalı ben emzirdim. Karnı tok, merak etme, tamam mı?
Tamam tamam. Ben bakarım canım. Siz bakın işinize. Sen merak etme canım.
İyi.
Sağ ol abla.
Merak etmeyin siz, ben buradayım.
Şüphem yok ondan. Benim aslan oğlum bakar kardeşine.
Tabii ya, bakarım. Ne zaman geleceksiniz?
Çok sürmez oğlum. 3 bilemedin 4 saate buradayız.
Tamam.
Anlaştık yani.
Yiğit burada, sorun yok.
Vay, vay, vay. Oh, akıllı oğlum benim. Hadi bakayım birbirinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Gel. Mercimek ayıklayalım gel. Şimdi içinde taş varsa çıkaracaksın buraya koyacaksın tamam mı?
Ya gördün mü olanları Cemil Bey? Senin o Genco Bey, Genco Bey dediğin adamın ettiği halt kalmamış.
Beni ilgilendirmez.
Zaten onu da oğlunu da ilk gördüğümde içim çürüdü.
Ana, Tarık öyle biri değil. Hem bugün babasına karşı ifade vermeye gitti.
Babasına karşı mı?
Evet. Neler anlattı bilmiyorsunuz.
Sen boş ver şimdi ne anlattığını ne ettiğini. De bakayım bana. Sana iyi davranayım mı? Gözlerimin içine bak da söyle Mercan, kıvırma.
Ana, ben çok mutluyum.
Hı. Mutluymuş. Daha ne? Dediğin gibi çıkmadı.
Hayır, tam da dediğim gibi çıktı.
Ananı görüyorsun değil mi Mercan? Yani ananı görüp bana acıyorsun değil mi?
Kim kime acıymış acaba ya?
Ömrümü yedin karı ya. Bilemez susta. Allah'ını seversen haber bilemez susta.
Kimin kimin ömrünü yemiş ya? Ha? Kim kimin ömrünü yemiş?
Ana, baba, biz İstanbul'a taşınmaya karar verdik.
Neye taşınacaksınız? Nereye?
Tarık'la İstanbul'a yerleşeceğiz.
Ne oldu? Trabzon'un suyu mu çıktı?
Genco Bey hapse girecek, orası kesin. Burada daha fazla durmamızın bir anlamı yok.
Şunun dediği lafa bak. Bizi canlı canlı toprağa gömdü.
Yok canım. Ya sen beni gömmeden ölmezsin. Merak etme. Kozan nerede sen orada kızım. Tamam.
Mercan, sen beni bu adamla tek başıma bırakıp gidiyor musun?